Şunu kaç kere yaşamışsındır. Yarın diyete başlıyorum deyip yarın olur. Sonra o diyet bir bakmışsın yalan olmuş ya da salı günü olmuş ya da çarşamba olmuş. Diyorsun ki yarından itibaren hayatımı değiştireceğim. O kişileri hayatımdan çıkaracağım. Kendime bakacağım. Yepyeni bir Bige var. Yepyeni bir ben var artık diye karar verdin. Ama yine yalan oldu. Neden? Çünkü diyet yapmaya karar verişin, hayatını değiştirmeye karar verişin nasıl bir yerden geliyor? Eğer egonun sesiyse bu, yani hırslı, tüketici, kendini izole eden, zorlayan bir yerden yaptığında bu egonun sesi oluyor. Egonun sesi o demek, senin onu ilerletemeyeceksin demek. Çünkü egoya hiçbir zaman yetmez. Sen bir gün sağlıklı beslensen bile kafanın içinde ya acaba şunu şöyle mi yapmalıydım der ego. Ya da acaba şu kişiyi de mi çıkarmalıydım hayatımdan? Ya da bak bana neler söyledi ona şunu söyleyince der. Ego sürekli konuşur ve seni aşağı çeker. Dolayısıyla kararlarını üst bilinç dediğimiz daha kaynaktan vermen gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorsun? İkisinin sesini nasıl ayırt edebilirsin? Demin söylediğim gibi ego yapacağım işte gibi bir yerden yapar. Ama kaynaktan gelen şey bu zaten bende var. Ben bu değişimi yaratabilirim. Çünkü kendimi seviyorum. Ben evrende eğer o değişim yaratan insanları görüyorsam, yaşamak istediklerime sahip insanlar görüyorsam ben de yapabilirim diyen bir sestir o. İşte bu iki sesi ayırt etmek çok önemli. O yüzden kararlarınızın her seferinde en başında buraya bakmanızı öneririm. Ve eğer tabii ki istediğiniz hayatı yaratmak istiyorsanız, bu anlattığım şeyi hayatınıza uygulayabilmek istiyorsanız sürdürülebilir şekilde dişil dönüşüm metodumda hepsini anlatıyorum. Hepsini sana özel haritanla, frekans haritanla öğretiyorum, anlatıyorum. Eğer bu anlattıklarımı hayatında uygulamak istiyorsan aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum. İstediğin hayatı yaratmaya çok yakınsın güzel kadın. Hadi başlayalım.